Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sayenizde yüz otuz aboneye ulaştık. Allah hepinizden razı olsun. Sizleri buradan saygıyla ve şükranlarımla anıyorum. Şeref duydum. Sağ olun arkadaşlar, var olun. Varlığınız daim olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bayağı bir sıcaklık var. otuz sekiz derece yanıyoruz adeta. Burada şöyle göstereyim sizlere. Minnoş. Bakalım bir arkadaşlar Minnoş nerede şimdi? Minnoş. Minnoş. Gel Minnoş. Arkadaşlar Minnoş burada. Benim o can yoldaşım, can yoldaşım. Seni yerim ha tatlım. Minnoş. Gel. Şş. Biliyorum acıkmışsın ama karnını vurma Minnoş, aman bak kızarım sana. Karnını doyuracağım ben seni, merak etme. Bir de bu yıl bizim burada Minnoş gel. Minnoş. Gel hele gel gel. Minnoş. Gel canım benim gel. Tatlım. Arkadaşlar bir de bu yıl bizim burada maşallah diyeyim bayağı bir güzel bir yaylım var. Bu da bizim Paşa teke var. Paşa bir tanesin. Paşa candır, heyecandır. Bizimkisi demektir arkadaşlar. Paşa. Minnoş. Can yoldaşım gel. Kurban olurum sana ha, gel. Arkadaşlar davarın şerefi var ya. Davar kısmı meşenin yaprağı olsun. İnancınız olsun ki kendini doyurur. İki saate kendini dibek gibi yapar. Şöyle yayılıma bakın arkadaşlar. Minnoş gel. Minnoş biliyorum sen bana sanki içten içe böyle kızgınsın ama gel. Minnoş. <laughs> Yerim seni ha. Seni şimdi karnını doyuracağım. Acıktığını biliyorum. Onu fark etmişim ben. Seni doyuracağım. Karnını böyle dibek gibi edeceğim. Arkadaşlar Minnoş'un annesi yok. Zaten videolarda da belirttiğim gibi o benim can yoldaşım. Minnoş gel. Minnoş'um. Minnoş. Gel buraya gel. Yerim seni Minnoş.
Tony. Tony. Gel. Tony. Minnoş. Tony. Tony gel. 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 Tony. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Tony. Minnoş, Tony geldi. Tony. Tony. Arkadaşlar Tony bu beyaz olan. Bu da Cesur ismi. Cesur gel. Cesur gel. Arkadaşlar Cesur bir hastalığa tabi tutulmuş, arka bacakları yani doğuştan mı öyle pek şey yapamadık ama galiba doğuştan öyle sakat, ama helal olsun. O şeyden dolayı hayvan hiç bizi yalnız bırakmıyor. Sürüyü de iyi kolluyor, koruyor. Çok emekçi bir hayvanımız. Hayvanlarımızı böyle meşenin dibine, çamın dibine bıraktık ama sahipsiz de bırakmayalım arkadaşlar. Canavar yatıyor çünkü. Ya ya! Burası çünkü canavarın yatak yeri ya. Ondan dolayı bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlarımdan tekrardan diyorum Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde yüz otuz aboneye ulaştık. Eğer ki böyle videoların gelmesini, devamını bekliyorsanız arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayalım. Arkadaşlar destek, desteğinize ihtiyacım var sizin. Allah sizden razı olsun. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir emek var. Çünkü hiçbir şey öyle kolay kazanılmıyor. Bu da bizim baba teke. Çünkü ah, artık geçim çok zor olmuş. Cenab-ı Allah fakire, garibana yardım etsin harbiden. Yani bayağı bir sıkıntılardayız. Bayağı bir, bayağı bir. Şuraya bir bakayım. Şurası nasıl bir yer? Şöyle bir göstereyim. Güzel bir yer. Burayı da bırakırım şimdi. Hayvan bir yayılsın. Cenab-ı Allah ac olana yardım etsin arkadaşlar. Çaresiz olana, hasta olana, derdi olana Rabbim bir acil şifalar versin. Çünkü Bayağı bir hayat şartları zorlaştı. Maddi anlamda, manevi anlamda. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun bu süreç, süreçte. Arkadaşlar bu da bizim göktekemiz. Artık bilmiyorum, beğenirsiniz beğenmezsiniz, o sizlere kalmış bir şey. Şu da en sevdiğim dişi oğlağım benim. Annesi de şu arkadaşlar. Şu gördüğünüz kırmızı var ya, Halep ırkından olan. Onu damızlık olarak eve bırakacağım, Allah nasip ederse. Arkadaşlar bu arada zaten hayvanlarımın kırpımı da az bir şey kaldı. Yani dün de belirttiğim gibi videoda sizlere. Yani he, sürekli on kadar on beş kadar kaldı diyorum ama bugün saydım yani tam sekiz kadar mı yedi kadar bir davarımızın kırpımı kalmış. Onu da inşallah ilerleyen süreçler içerisinde kırpımını yapacağız, bitireceğiz. Allah nasip ederse. Temelimiz, niyetimiz o. Aa! Arkadaşlar Minnoş beni annesi zannediyor. Çünkü ben sürekli hayvanları tutup da karnını doyurduğumdan dolayı ismini de biliyor yani misal Minnoş dedim hemen mırıldanıyor yani, bağırıyor diyor, beni doyur diyor, acım diyor, peşime geliyor. Şimdi birazdan gelir. Ya ya. Buradan Elazığ'a, bütün dünyaya, tanıyan beni ve tanımayan hemşerilerime, Elazığ'a, Diyarbakır'a, bütün dünyanın bütün çevresinde bizi izleyen, izlemeyen, bizim kanalımıza abone olan ve olmayan bütün kardeşlerime, emekçi kardeşlerime, dostlarıma selam olsun. Allah herkesin gönlüne ve kalbine göre versin diyoruz.